Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün ücretsiz olarak hizmet vermekte olan matematik nokta egitimhane nokta com, matematik nokta eğitimhane nokta com sitesinden nasıl giriş yaparak derslerimizi yapabiliriz onu göreceğiz. Şimdi giriş yap tuşuna basıyoruz. Buraya matematik nokta eğitimhane nokta com yazdıktan sonra ve ardından şifremizi ve kullanıcı adımızı yazıyoruz. Buraya öğretmeniniz tarafından verilmiş olan kullanıcı adınızı, buraya da şifrenizi yazıyorsunuz ve tamam tuşuna bastığınızda giriş yapıyor. Bazen nadiren, e, burada hata yaparsa öğretmeniniz tarafından verilen isimlerinizde tire falan kullanıyorsa kullanıcı adlarında onlar da hata verebiliyor. Onları öğretmeninizden yenilemesini rica edebilirsiniz. Ardından girdiğinizde sayfanıza öğretmeniniz tarafından size göndermiş olan ödevleri göreceksiniz. Üst üste alt alta. Ben mesela birinci ödeve bakıyorum hemen. Alt alta toplama işlemi ödevi verilmiş bana. Tıklıyorum. Sonra burada toplamaları bana soruyor. Telefondan girdiğimizde de yine böyle cevap alanı çıkıyor. Oraya sonucunu yazabiliriz. yedi, dokuz daha. yedinin üzerine dokuz saydığımızda on altı yaptığı için, toplayınca on altı yaptığı için, ekleyince on altı yaptığı için yazıyoruz. Yazdığımızda doğru cevabımızı anında tamam tuşuna bastığımızda doğru cevabımızı anında gösteriyor. Böylelikle cevabımızın doğru mu yanlış mı olduğunu görmüş oluyoruz. Genelde bunlarda öğretmenleriniz yirmi ile elli soru arasında bir görev atıyorlar. Otomatik olarak sistemden bazen bunu ona düşürenler ya da değiştiren öğretmenlerimiz olabilir. Yani şimdi bu mesela bizim için en az on, en fazla elli ya da yirmi diye seçilmiş bir sınav. on tanesini yaptığımızda, yirmi tanesini yaptığımızda görevimiz ne kadarsa oraya kadar tamamlamış oluyoruz. Daha fazlasını istersek yapıyoruz. Öğretmenimizin penceresinde tamamlayanlar kısmında bunlar gözüküyor eğer denilen kadarını yaparsak. Ardından yine buradan ana sayfa tuşuna tıklayarak diğer ödevlerimize gidebiliriz. Burada puanımız yazıyor. Puanımız neye göre? Yaptığımız doğru cevaba göre puan veriyor bize. Sınıfımız içerisinde kaçıncıyız? Ee, Antalya'da kaçıncıyız? Ee, Türkiye'de kaçıncıyız? Burada e, puanlama sırasında gösteriyor bizleri. Ee, eğer bunlar e, sadece bir puan bir yarış olarak düşünmeyelim. Biz birinci sınıftayız. Ee, bunları puanları kaç tane doğru soruyu çözebilmişiz diye düşünmek lazım. Sınıfımızdan başka birisiyle yarışmak değil amacımız ama arkadaşlarımız kaç tane çözmüşler? Yani onlar yüz tane çözmüşken ben iki tane çözdüysem bir yerde bir sıkıntı var demektir. Bunu görmek için işimize yarayabilir. Yoksa bir sınav, bir yarış gözüyle de görmemek gerekiyor. Bizim öğrencilerimiz içinse biz şöyle belirledik bunu. Burada kaç puanın varsa matematik dersinden öğretmenine o kadar sevgi kalbi göndermişsin demek. Yani bir puanın varsa öğretmenine bir kalp göndermişsin matematik dersinden. O da sana bir kalp vermiş. Öğretmenin sana bir kalp vermiş, sen ona bir kalp göndermişsin diye düşünüyoruz.
Ne kadar çok sevgi göndermek istiyorsanız o kadar çok soru çözebilirsiniz. Ee, girişiniz bu şekilde. Ayrıca girdiğinizde öğretmen tarafından verilen şifreyi değiştirmek için şuradan şifre değiştir kısmına girebilirsiniz. Bilgi güncelleme kısmından e, kullanıcı adınızı e-posta diyor burada. E, e-postayı da kullanmıyoruz aslında ama otomatik bize e-postada atıyor herhalde. İsminizin eğer bu listelerde görünmesini istemiyorsanız buradan kapatabilirsiniz. Şifrenizi değiştir kısmından da şifrenizi değiştirebilirsiniz.